Estaizu billah. İqtarabe linnâsi hisabuhum ve hum fî gafletin mu'ridun. Sadakallahul azim. Rabbimiz Subhanehu ve Teala yarattığı biz aciz olan Müslümanlara, insanlığa, hepimize hitaben İqtarabe linnâsi hisabuhum, İnsanların hasap vermesi yaklaştı diyor. Hasaba çekileceği gün yaklaştı diyor. Her insan muhakkak bire bir Allahu Teala ile Roz-i Mahşer'de karşı karşıya kalıp Rabbül Alemin onunla hesaplaşacak kardeşlerim. Birimiz, her birimiz ferd olarak teker teker huzur-i ilahiye geleceğiz ve Allah bizimle hesaplaşacak kardeşlerim. Dari dünyada bize vermiş olduğu nimetler neticesinde, emir ve yasaklar neticesinde neler yaptık, ne ameller işledik, hangi yollarda yürüdük, hangi toprağın üstünde, hangi mekanda neler işledik, hayır da şer de her şey bize şahitlik yapacak ve Rabbül Alemin bizimle hesaplaşacak kardeşlerim. Hasaba çekilme vakti yaklaştı. Lakin vehum, onlar diyor Allah Azze ve Celle, hala onlar, hala bizler fi gafletin, bir gaflet içerisindeyiz. Gaflet uykusundayız. Bu gaflet uykusunu sanki böyle yorulmuş, işten güçten düşmüş, nasıl bir insan küt diye düşer yatar ya, adeta amel ve ibadete karşı, Mevlasına karşı, Halık'ına karşı gaflet içerisindedir. Hani sevgi nedir hepimiz biliyoruz. Sevdiğini çok anmaktır. Ondan bahsetmektir. Onu anlatmaktır. Bu hübtür. Sevgidir. İştiyak, şevk nedir? Hiçbir zaman onu unutmamaktır. İşte alimlerdeki sevginin ötesinde asıl şevktir, iştiyaktır. Hiçbir zaman Mevlasını unutmama kardeşlerim. Şimdi muhterem kardeşlerim, Rabbül Alemin gaflete olduğumuzu bizlere beyan ediyor. Ama hasap vakti de yaklaştı diyor. Hadis-i şerifte Efendimiz buyurur ya, Hasebu enfusekum kable en tuhasebu. Siz hasaba çekilmeden önce siz kendinizi bir hasaba çekiniz.
Allah bizi hasaba çekmeden gelin kendimizi hasaba çekelim. 24 saatin içerisinde neler yapıyoruz rızayı bari için? Allah Azze ve Celle bir namazı bize farz etti. Doğruluğu farz etti. Adaleti farz etti. Biz neler yapıyoruz kardeşlerim? 24 saatimizin kaç saatini, kaç dakikasını, lahzesini dünyevi olan işler için harcıyoruz. Maişetimizi sürdürebilmemiz için. Ama ebedül ebed bir maişet var ahirette. Onun için kaç dakikamızı harcıyoruz? Bunu hasaba çekelim diyor Allah Azze ve Celle. Kardeşlerim, temel ihtiyaç denilen bir şey var değil mi? Lügatımızda kullanıyoruz. Temel ihtiyaç. Temel gıda. Şu anda işte yok maişet sıkıntımız var, yok şöyle oldu fiyatlar. Temel gıdamız nedir? Yağ olmazsa olmaz, su olmazsa olmaz, pirinçtir, bulgurdur değil mi? Vesaire. Ruhun da, kalbin de, bedenin de temel ihtiyacı var. Sadece midenin değil ki. Hepimiz midemizin temel gıdasını düşünüyoruz. İşte temel gıda ruhla, kalple, beden manevi anlamda düşündüğümüzde bizim temel gıdamız Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'dır. Onun yoludur. Onun sünnetidir kardeşlerim. Temel gıdamız, temel ihtiyacımız onu anmaktır. Onun yolunda yürümektir kardeşlerim. Böyle göz kapaklarımız gaflet uykusuna düştü bir anda hayye ala salah diye Allah bizi kurtuluşa davet ettiğinde gözlerimizi açıp o yolda yol yürümektir kardeşlerim. Allah Teala azabını göndermeden bu gaflet uykusundan bizlere uyanmayı ikram eylesin. Allah Azze ve Celle'nin buyruklarını, emirlerini, namazı, güzel ahlakı bütün işlerde birinci sıraya koymayı bizlere ihsan eylesin kardeşlerim.